Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerinden biri Monaco. Grup eşleşmeleri belli olmadan önce Cimbom, Lig 1 ekibinden Singo'yu transfer etmişti. Monaco'daki kan kaybı devam ediyor. West Ham United, 21 yaşındaki ön libero Soungoutou Magassa'yı bonuslarla beraber 20 milyon euro karşılığında kadrosuna kattı. 35 milyon artı BONUSLAR, Alman ekibi Bayer Leverkusen'de Monaco'nun 20 yaşındaki kanat oyuncusu Eliesse Ben Seghir'i 35 milyon euro artı bonuslar karşılığında bitirdi. Artık sadece resmi açıklamalar bekleniyor. Böylece Monaco'nun etkili genç isimleri farklı adreslere yöneldi. Bu transferler Galatasaray açısından son derece sevindirici. Çok zor olurdu. Galatasaray, Singo'yu uzun süren pazarlıkların ardından kadrosuna katmıştı. Ancak o dönemde, Monaco'nun Galatasaray'la rakip olacağı belli değildi. Bu durum bilinseydi, transfer gerçekleşmeyebilirdi. Çünkü Monaco, direkt rakibine oyuncu satma durumuna sıcak bakmayacaktı.